Merhaba arkadaşlar, T Y T Kimya Soru Bankası Kimya Bilimi Test altının soru çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi laboratuvarda çalışırken uyulması gereken kurallardandır? A seçeneği, rahat çalışmak için ucu açık ayakkabı giyilmelidir. Bu kesinlikle yanlıştır. Ucu açık ayakkabı giyersek eğer ayağımıza bazı kimyasallar damlayabilir. Bu da tahriş etkisinden dolayı zararlıdır. Daha eğlenceli çalışmak için kimyasallarla şakalar yapılmalıdır. Bu kesinlikle laboratuvarda özellikle çalışırken yapılmaması gereken kurallardandır. Unutmayalım. Sıvı maddeler pipet kullanılarak ağız yolu ile kesinlikle bu yanlıştır. Çünkü ağzımızda aldığımız zaman sıvı maddeler, diyelim ki asit maddesi, bu boğazımızdan kaçabilir. Bu da kesinlikle yanlış ve tehlikelidir. Getirdiğimiz gıdalar laboratuvar ekipmanları ile saklanmalıdır. Kesinlikle arkadaşlar laboratuvara gıda malzemesi, yiyecek veya içecek sokulmamalıdır. E seçeneği, çalışma esnasında saçlar uzun ise toplanmalıdır. Bu çok doğru bir davranış olur. Bu yüzden cevabımız E seçeneğidir. Kimya bilimi test altı ikinci soruyla devam ediyoruz. Evlerde kullandığımız temizlik kimyasallarının üzerinde aşağıda verilen uyarı sembollerinden hangisi bulunmaz? Evimizde kullandığımız kimyasallar çok fazla kullandığımız zaman çevreye zararlı veren bir maddelerdir. Özellikle tuz ruhu gibi maddeler vücudumuzda temas ettiğimiz zaman tahriş etki, edici etki özelliği vardır. Dikkatli kullanılması gereken malzemelerdir. Bu iki işaret de E seçeneği işaret de bulunabilir. Fakat C seçeneğine bak, baktığımız zaman arkadaşlar bu radyoaktif bir maddedir. Evdeki temizlik malzemelerimizin radyoaktif bir özelliği yoktur. Bu yüzden C seçeneğindeki sembolün üzerinde bulunması mantık dışıdır. Cevap C'dir. Yukarıda verilen uyarı sembolünün anlamı seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Üçüncü soruda. Bu işaretimizin sembolü, bakın bu şekilde gördüğümüz zaman e, bu toksik yani zehirleyici madde anlamına gelen bir işarettir. Bu yüzden C seçeneğidir. Hani D seçeneğiyle karıştırabilirsiniz ama o daha farklı bir semboldür. Ee, özellikle elektrik uyarı işaretlerinin üzerinde bulunur. Onunla karıştırmayalım bunu. Toksik, zehirleyici, zararlı bir madde olduğu anlamına gelir bu. Bu yüzden cevabımız C'dir.
Kimya bilimi test altı dördüncü soruyla devam ediyoruz. Kumaş, kağıt gibi maddelerle temas edince onların tutuşmasına neden olan, tutuşmasına neden olan bakın. Yani bunları yakan bir madde. Kumaş ve kağıt yanıcı maddedir. Bunların tutuşmasına neden olan o zaman nedir? Yakıcı bir madde değil mi? Toprağa, suya veya hava, havaya karıştığında zararlı etkileri yıllarca devam eden. Yani ne demek bu ikinci öncülde? Bu belirttiğimiz zaman çevreye zararlı madde anlamına geliyor. Çevreye zararlı madde. Kimyasal madde üzerinde aşağıdakilerden hangisinde verilen güvenlik uyarı işaretleri bulunmalıdır? Yakıcı madde neydi? Bakın. C veya E, D seçeneğinde A'daki ile ve E'deki ile karıştırmayalım. Bunlar yanıcıdır. Yakıcı dediğimiz zaman oksijenin O'su aklınıza gelsin demiştik. Bakın ortadaki O'yu görüyorsak bu nedir? Yakıcı maddedir. Çevreye zararlı madde hangisiydi? Bakın bir kurumuş ağaç, ölmüş balık gördüğünüz zaman bu da çevreye zararlı madde olacaktır. O yüzden bu sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Kimya bilimi test altı beşinci soru. Yukarıda güvenlik uyarı işaretlerinden hangileri yanlarında gösterilen maddeler üzerinde bulunmalıdır? Uranyum arkadaşlar radyoaktif bir maddedir. Radyoaktif bir madde üzerinde bulunması gereken sembol işareti neydi? Bu görmüş olduğunuz birinci şekildeki üçgen içerisinde üç tane siyah e, şekil görürseniz bu şekilde sarı tabela üzerinde buna radyoaktif madde deniyordu. Yani birinci olması gerekiyor. Çamaşır suyu bir temizlik malzemesi, bu uyarı işareti dikkat edilmesi gerekir kullanılırken anlamına gelen madde. İkincisi bu da bulunması gerekendir. Zaten evlerimizde bakarsak temizlik malzemeleri üzerinde bu işaretin olduğunu görürüz. Benzin nedir? Bir yanıcı maddedir, değil mi? Yanıcı maddeler üzerinde ne olması lazım? Bu üçüncü gördüğümüz işaret olması gerekir. Yakıcı maddelerin üzerinde ise şu ortada bir oksijen sembol olan O olur. Bu da doğrudur olması gereken. Bu yüzden bu sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Kimya bilimi test altı altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen laboratuvar güvenlik işaretlerinin anlamları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi birinciye baktığımız zaman bir adamın gözünde gözlük de görüyoruz değil mi? O zaman ne demek gerekir bu? Mantık olarak göz güvenliği veya gözlük takmak gerekir diyebiliriz. Yani o yüzden D ve E seçeneği ben eledim burada.
Bakın bir kesici alet var. Bir yeri kesebilir bu kesici alet. O zaman nedir bu? Mantık olarak kesici, delici cisim güvenliği anlamına gelir, değil mi? O yüzden hani göz güvenliği, kesici, delici cisim güvenliği. E, yazıcı araç değil, B'yi deledik. Şimdi üçüncüsüne bakalım. Bir elbise var burada. Bu elbise arkadaşlar elbise güvenliği anlamına gelir. Sıcak yüzey öyle değildir. Sıcak yüzey şudur. Bir yüzey var. Üzerinden böyle buhara benzer işaretler çıktığını görürsünüz. O zaman sıcak yüzey anlamına gelir. Elbise güvenliği demektir. Cevabımız C seçeneğidir. Kimya bilimi test altı yedinci soru. Kimya laboratuvarında çalışırken deriye asit sıçradığı veya damladığı zaman ilk yapılması gereken işlem aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bakın bu çok önemlidir laboratuvar güvenliğinde arkadaşlar. Yanlışlıkla elimize e, asit dökülebilir, sıçrayabilir, damlayabilir. Zararlı bir maddedir. Asit biliyorsunuz delici özelliği vardır, tahriş eder. Bu yüzden acil yapmamız gereken hemen su ile yıkamaktır. Yani cevabımız D seçeneği olmalıdır. Bol su ile yakacaksınız. Şimdi diyebilirsiniz ki A seçeneğinde asit damlayan kısım direkt baz çözeltisiyle temas ettirip asidi nötrleştirecek olur mu? Bu yanlış bir davranış olur ilk aşamada. Çünkü baz da zararlıdır. Oranını bilemeyebiliriz. Ne kadar bazın o esnada asidi nötrleştireceğini, ne kadar baz ile asidin reaksiyona gireceğini bilemediğimiz için ilk yapmamız gereken asidi seyretmek, zararlı etkisini ortadan kaldırmak gerekir. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olmalıdır. Aşağıda verilen gazlardan hangisinin asit yağmuru oluşmasına etkisi yoktur diyor sekizinci soruda. Şimdi bakın asit yağmurları asit oksitlerin su ile tepkimesinden oluşur. Misal A seçeneğindeki S O iki alırsak su ile tepkime verdiğinde bu gaz ne oluşur mesela? Hidrojen sülfüt gazı oluşabilir. Bu da asit yağmurudur. Aynı şekilde karbondioksit bakın su ile tepkimeye girdiğinde ne oluşturabilir? H iki C O üç yani işte karbonik asit oluşturabilir. Bunlara sera gazları denir. Şimdi metan gazı da havada yandığı zaman karbondioksit ve suya dönüşüyor. Yine aynı şekilde asit yağmuruna neden oluyor. Şimdi D ve E'ye geldiğimiz zaman bu sorunun cevabı D'dir. Biliyorsunuz ki atmosferimizin yüzde sekseni azot gazıdır. E, e su buharı nasıl? Bakın zararlı etkisi var diye sormuyor soruda.
Asit oluş yağmuru oluşmasına neden olur. Bakın asit yağmuru oluşması için bir sera gazının su ile reaksiyona girmesi lazım. Öyle değil mi? Demek ki su asit yağmuruna neden olabiliyor. Soruyu şöyle sorsaydı. Aşağıda verilen gazlardan hangisi çevre kirliliğine neden olur? Asit yağmuru etkisinden dolayı zararlıdır deseydi su olmaz, hatalı bir soru olurdu. Fakat su asitler oksitlerle tepkime verdiği için sonuçta asit yağmuruna neden olmaktadır. Bu yüzden bu sorumuzun cevabı D'dir. E şıkkı çeldiricidir. Bunu unutmayalım. Kimya bilimi test altı dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen malzemeler yanlarındaki isimleri ile eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Bakın birdekine baktığımız zaman şekilde bu bir pipettir. Bir sıvıyı alıp başka bir kaba, bir kaptan başka bir kaba koymaya yarar. Yani birincisi pipettir. İkincisi bu kaşığa benzer maddeye spatül adı veriyoruz arkadaşlar. Üçüncüsü ise özellikle birbiri içerisinde heterojen karışan iki sıvıyı birbirinden ayırmak için kullanılan benzin ile suyu veya zeytinyağı ile suyu birbirinden ayırmak için kullanılan malzemeler e, konulan maddedir. Buna da ayırma hunisi adı verilir. O zaman bunlara baktığımız zaman bu gördüğümüz şekil hangisinde meydana geliyor? E seçeneğinde meydana geliyor. Kimya bilimi test altı onuncu sorunun çözümünü yapacağız arkadaşlar. Sodyum, klor, su, magnezyum, civa, karbon monoksit. Yukarıda verilen maddeleri insan ve çevre sağlığına yararlı ve zararlı olanlar şeklinde sınıflandırdığımızda aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Bakın sodyum, elimize bir şişe su aldığımız zaman üzerindeki malzemelere baktığımız zaman orada da vardır. Tabii ki hepsinin fazlası zarardır. Fakat belli miktarda sodyum vücudumuzdaki ihtiyaç olan minerallerden bir tanesidir. Su zaten vücudumuzun ihtiyacı olan bir malzeme, maddedir. Yine aynı şekilde baktığımız zaman arkadaşlar magnezyum kemik gelişimimiz için gerekli olan minerallerden bir tanesidir. İhtiyacımız olan bir maddedir bu. E, mineralli sular içerisinde de bu bulunur. Fakat yine fazla bulunması elbette zararlıdır. Böbrek taşına neden olabiliyor. Özellikle magnezyum. Bunun dışında klor gazı direkt zehirleyici etkisi olan, civa zehirleyici etkisi olan, yine soba zehirlenmeler dediğimiz karbonmonoksit gaz zehirlenmesi meydana getiren gazlar vücudumuza zararlı olan, azı da zararlı olan malzemelerdir. Bu yüzden baktığımız zaman faydalı olanlar şu üçü: sodyum, su ve magnezyum.
Zararlı olanlar ise klor, civa ve karbon monoksit diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız B seçeneğidir. Yine uyaralım. Bu maddelerin özellikle sodyum ve magnezyumun yine fazlası da zararlıdır. Özellikle fazla sodyum tansiyon yükselmesine neden olan minerallerden bir tanesidir. Özellikle sodaların içerisinde bakarsak maden sularında sodyum olduğunu görürüz. Sodyum oranı daha düşük olan maden sularını tüketmemizde fayda vardır, unutmayalım.